Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Nurbanu Perişan. Geçtiğimiz videolarda psikoloğa neden ihtiyaç duyduğunuz hakkında konuşmuştuk ve sonrasında psikoterapiye dair detaylar vermiştik sizlere. Bugün ise psikolog seçerken nelere dikkat etmeliyiz, bunun hakkında konuşacağız. Terapi desteği almaya karar verdikten sonra yapmanız gereken en önemli şey kendiniz için doğru bir psikolog bulmak. Terapi desteği alabileceğiniz kişilere baktığımız zaman ruh sağlığı çalışanlarından psikoterapi desteği alabileceğinizi söyleyebiliriz. Yani bunlar kimlerdir? Psikiyatristler, psikologlar ve psikolojik danışmanlar. Ben bugün bu üç gruptan psikologlar hakkında konuşacağım. Kendi mesleğim olan. Bir psikologdan psikoterapi desteği alabilmeniz için bakmanız gereken bazı adımlar vardır. Bunlardan birincisi, öncelikle psikoloğunuzun psikolog denilebilmesi için psikoloji mezunu olması gerekir. Ardından klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapmış olması gerekir. Çünkü yüksek lisans bölümleri oldukça farklı alanlarda olabiliyor psikolojide ve başka alanlar psikoterapi yapmaya elverişli olmuyor. Örneğin işte adli psikoloji alanında bir yüksek lisans eğitimini tamamladıysa ya da spor psikolojisi alanında bir yüksek lisans eğitimi tamamladıysa o eğitim içeriğinde terapi yapmaya dair bilgiler paylaşılmadığı için onlarla dolayısıyla terapi yapmaya yetkin bir psikolog olmamış olur. Bazı klinik psikoloji yüksek lisans programları içerisinde psikoterapi yapmaya dair detaylar, bilgiler verilir. Bir psikoterapi eğitimi verilir ve aynı yüksek lisans programı içerisinde bu terapiyi yapmaya pratik örnekler, daha sonra yaptığı pratikleri değerlendirebileceği, biz buna süpervizyon diyoruz, dersler alır ve neticede klinik psikolojiden mezun olduktan sonra psikoterapi yapabilir hale gelebilir. Ama bazı klinik psikoloji yüksek lisans programları bu eğitimi içermeyebilir ya da aldığı bu eğitim yeterli gelmeyebilir ona. Dışarıdan alanında yetkin olan, duayen olan hocaları tarafından aldığı ek bir psikoterapi eğitimine ihtiyaç duyabilir. Bu aldığı ek psikoterapi eğitiminde yine bir teknik eğitim alır ve ardından danışanına bunu uygulayabilmesi ve hocasından aldığı değerlendirmelerle bu terapi yöntemini uygulayabilir hale gelebilir. Şimdi bu aşamada psikoloğunuzun hangi tip psikoterapi eğitimi aldığını sorgulayabilirsiniz. Ondan bunu öğrenmeye hakkınız vardır.
Bunlar neler olabilir? Daha önceki videolarda birkaç örnek vermiştik. Bilişsel davranışçı terapi, şema terapi, psikodinamik terapi, kabul ve kararlılık terapisi gibi daha pek çok bilimsel olarak kanıtlanmış, birçok danışana uygulanmış ve fayda görüldüğü anlaşılmış ve bununla ilgili bilimsel makalelerde yayınlanarak, deneysel makalelerde yayınlanarak etkinliği görülmüş terapi yöntemlerine dair bir eğitim almış olması ve bunu uyguluyor olması gerekir. Bunların içeriklerine dair sizin için hangisinin daha yararlı olacağına dair psikoloğunuzla görüşerek bilgi alabilirsiniz. Daha önce bunlardan herhangi birine dair terapi almış olabilirsiniz, fikir sahibi olabilirsiniz ve o süreçte bu terapi yöntemi size iyi gelmiştir ya da kötü gelmiştir. Ve siz artık bunu almak istemediğinizi söyleyebilirsiniz ya da ben bunu almak istiyorum diyebilirsiniz. Dolayısıyla şunu unutmamak gerekiyor. Terapinin ya da bu türün size etkili olup olmamasını belirleyen şeylerden bir tanesi de uygulayan psikologla olan aranızdaki ilişki. Çünkü her psikolog bunu doğrudan aynı tekniği uygulasa bile aradaki o ilişkinin bunun üzerindeki bariz bir etkisi olduğunu söylememiz mümkün. Dolayısıyla her yeni psikologda her yeni terapi türünü yine tekrar yeniden ele almakta fayda olabilir sizin için yararlı olup olmayacağına dair. Psikoloğunuzun aldığı psikoterapi eğitimine bakarken diğer taraftan da bu eğitimin hangi gruba yönelik alındığı da önemlidir. Yani siz çocuğunuz için bir terapi alma ihtiyacınız varsa ya da kendiniz için ya da aileniz için psikoloğunuz bu terapi eğitimini acaba hangi grup için almış? Yetişkin mi, çocuk mu, ergen mi? Daha çok ergen yetişkin olarak verilebiliyor ya da çocuk ergen olarak verilebiliyor. Dolayısıyla hangi gruba dair bu eğitim alınmış? Siz hangi gruptaysanız o grubun eğitimini almış bir psikologdan destek almanız da fayda olacaktır. Bir başka psikolog seçimiyle ilgili neden test uygulamaları olabilir. Psikiyatristiniz bir test talep etmiştir ya da resmi bir kurumdan sizin bu alanla ilgili bir test ihtiyacınız olmuştur. Bunlarla ilgili de yine psikoloğun sadece psikoloji mezunu olması yetmeyecektir ya da belki de sadece klinik psikolojide olması yetmeyecektir testin niteliğine göre, içeriğine göre. Bu test eğitimleri de bizlerin ayrıca dışarıdan bu alanla ilgili kurumlardan aldığımız test eğitimlerine dair belgelerimiz olur. Sizler bu belgeleri görme hakkına sahipsiniz ya da sorgulama hakkına sahipsiniz. Bu testin eğitimini almış bir psikologdan test uygulaması ve raporlaması talep etmelisiniz. Bu testleri bazen biz terapi sürecinde sizleri daha iyi tanımak için kullanabiliyoruz ya da dediğim gibi psikiyatristlerden ve kurumlardan ya da çocuklar için okullardan talep edilebiliyor. Bu bir zeka değerlendirmesi olabilir, bir kişilik değerlendirmesine dair bir durum olabilir. Yine her psikolog dediğim gibi her testi uygulayabilme yetkinliğine sahip değildir. Örneğin ben bir psikoteknik uygulamasına dair bir yetkinliğim yok. Bununla ilgili bir yerde çalışmadım ve bunun belgesini almadım. Dolayısıyla benden bir danışanım bunu talep ettiğinde ben bunu uygulayamam. Ama örneğin çocuklar için wisc4 dediğimiz bir zeka testi eğitimini ayrıca aldım. Bunun eğitim sürecine katılıyoruz, bunun uygulama sürecine katılıyoruz ve sonrasında biz bu belgeye sahip olabiliyoruz. Dolayısıyla bana birisi çocuğu için bu testten talep ettiği zaman ben bu testi uygulayabilme yetkinliğine sahip bir psikolog olmuş oluyorum. Psikolog seçiminde dikkat ettiğimiz başka noktalardan bir tanesi de terapinin düzeni, terapinin içeriği. Psikoloğunuzla konuştuğunuz zaman sorduğunuzda işte seans süreniz ne kadardır, ne kadar sıklıkla görüşüyoruz, ücretiniz nedir vesaire gibi noktalarda bunlar psikoloğun çalışma prensipleriyle ilgili olarak değişkenlik gösterebiliyor. Yani seans süreleri yaklaşık olarak 50 dakika olabiliyor. Seans görüşme sıklığı yaklaşık olarak haftada bir olarak olabiliyor ama bazı durumlarda bu değişebiliyor. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Haftada 2 olması gereken durumlar olabiliyor ya da sonlandırma sürecine girildiyse 2 haftada, 3 haftada bir görüşmek, ayda bir görüşmek gibi olabiliyor. Bunların bir düzen içerisinde olması önemli ya da değişiklikler söz konusu olursa bunun bir anlamı olmalı ve bu danışanla paylaşılmalı ve siz neyin, nasıl bir düzenin içinde olduğunuzu bilmelisiniz. Dolayısıyla bu tür içerikleri en başından psikoloğunuzla konuşabilirsiniz. Seans ücretleri psikologdan psikoloğa değişkenlik gösterebilmektedir. O psikoloğun deneyimine göre, aldığı eğitimlere göre, niteliğine, yetkinliğine göre kendi belirlediği bir ücret olabilir ya da bir kurum çatısı altında çalışıyorsa o kurumun belirlediği bir ücret olabilir. Ancak bu ücret seanstan seansa değişkenlik göstermemelidir. Ya da 50 dakikalık dediğimiz süre standart olarak 50 dakika ilerlemeli. Özel durumlar dışında ya da bu değişkenliğin bir anlamı varsa bu süre artabilir vesaire. Yine bunun bir anlamı olmalı. Ancak tüm bu düzen içerisinde psikologdan kaynaklı olarak örneğin terapi seansını iptal etmek, terapiye geç kalmak gibi durumlar olursa bunlar psikoloğunuz tarafından mutlaka telafi edilmeli. Siz terapi içerisindeki kuralları neler olduğunu, ne gibi durumlarda örneğin geç kalma, ne kadar süre geç kaldığınız zaman terapiniz iptal olacak ya da devam edeceksiniz vesaire gibi ya da başka pek çok konuyla ilgili terapi odasındaki kurallara dair pek çok konuyla ilgili bilgiye ilk seanstan sahip olmalısınız ve bunlar rutin halinde bir düzen içerisinde tüm terapi boyunca devam etmeli. Psikoloğunuzu seçerken önemli noktalardan bir tanesi de onunla olan ilişkiniz.
Danışan ve terapistin arasındaki ilişki türünün tek tipli olmasını bekleriz. Yani ne demek istiyorum? Psikoloğunuz, terapistiniz sizin yakın bir arkadaşınız olmamalı, bir akrabanız, bir dostunuz olmamalı ya da çeşitli sebeplerden dolayı, yakınlıklarınızdan dolayı onun hayatına hakim olduğunuz, bir yerlerden tanıdığınız yakından ya da işte sizin onun hayatını bildiğiniz, onun sizin hayatını bildiği vesaire gibi böyle iç içe geçmiş ilişki türlerini içermemeli ya da işte romantik bir ilişki vesaire gibi türler terapötik ilişki dediğimiz az önce de bahsettiğim ilişki türüne zarar verecek olan şeylerdir. Dolayısıyla sizin ilişkinizin niteliği psikolog ve danışan arasında olmalı ve hani bu şekilde tüm terapi boyunca devam etmeli. Psikoloğunuzun konuşma dilinin, size yaklaşımının, üslubunun samimi olması, anlaşıldığınızı hissettirmesi, size kendinizi terapi ortamında değerli hissettirmesi, yeterince önemli hissettirmesi gerektiği kadar bir o kadar mesafeli, seviyeli, sınırları çizilmiş bir üslupla olmalı. Canım, tatlım vesaire gibi dilleri içermeyen, arkadaş sohbetine kaymayan, birbirinize abartılı ya da sevgi sözcüklerinin kullanılmadığı elbette ılımlı bir üslup. Ancak dediğim gibi bunun bir psikolog ve danışan ilişkisi olduğunun altını çizerek bu ilişki türü devam etmeli. Sizler psikoloğunuzu seçerken onun yetkinliğine, eğitimlerine, donanımına bakıp araştırıp, kullandığı terapi tekniklerini araştırıp onu seçebilme hakkına sahip iken psikoloğunuz da ne tür bir danışanla çalışacağını seçebilme hakkına sahiptir. Çünkü bizim uzmanlık alanlarımız var, çalıştığımız gruplar var. Dolayısıyla başka gruplardan ya da uzmanlık alanımız olmadığı konulardan terapi talebi alabiliriz. Dolayısıyla bu gibi durumlarda biz danışanı yönlendirmekle yükümlüyüz. Çünkü en önemli nokta danışanımıza zarar vermemek, ona yararlı olmaktır. Uzmanlık alanımız olmadığı bir konuyu yönlendirmek de yine danışana yarar sağladığımız bir durum olmuş olur. Bugünkü videomuzda psikolog arayışınızı içeren süreçte sizlere yardımcı olacak bazı önemli ipuçlarına dair sizlere bilgi vermiş oldum. Bir başka videomuzda bir başka konuyla tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.